Evet arkadaşlar, şimdi canım kuşumuzdan bir tanesi size bir numarasını gösterecek. Şuydu galiba numaracı. Senin numaracı seni. Gel bakalım. Annem şunu rica etsem tutar mısın şöyle? Kuşu gösterecek bir şekilde. Arkadaşlar dikkatli bakın, galiba buydu o. Şimdi elimle kapatacağım. Aralardan gidecek. Bu arada arkadaşlar bunların hepsi daha 1,5 aylık. Tabi bir tane göstereceğim en son. O çok küçük. O 1,5 aylıktan bile değil, değil mi anne? Şimdi 1, 2, 3 hadi. Gördünüz mü arkadaşlar? Hadi. Hadi bak. Hadi Junior. Hadi. Hadi. Hadi Junior. Aferin benim oğlum. Gel Junior'ım. Akıllım benim. Hadi geç. Geç. Oy oy. <laughs> Hadi. <laughs> Nereden sığdı? Son. Nereden geçti ya? Şapşik hadi. Koyalım. Şimdi hop. Seni alalım gel. Gel. Gel bakayım. Bunun da başka bir özelliği var arkadaşlar. Gördüğünüze göre parmağımda duruyor. Hepsi parmağımda duruyor da bu parmaktan parmağa geçebiliyor. Gel hadi. Paşa. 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 Kaşınıyor bir dakika. Senin kaşınmana da doyum olmuyor. Oh! Düştü arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Buraya gel. Paşa. Paşa. Paşa buraya gel. Paşa. Aferin paşama. Evet arkadaşlar, paşa. Geç bakayım. <laughs> Paşa. Paşa. Paşa geç. Aferin paşama. Geç paşa. Şimdi en küçük anneciğim bu küçük kaç aylık? 1 aylık. Bunun arkadaşlar bir tane bir özelliği var. Ama bunu azıcık şeyde yapmayalım. Bu kafesi açtık mı kendi kendine zıplıyor, geçiyor. Arkadaşlar bu da 1 aylık sunduğu şeyleri size gösterecek. Gel. Oh, düştün lan.
Hadi tırman. Tırman, tırmandığın gibi hadi. Hadi. Aferin, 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 aferin. Bravo benim bir aylık kuşuma. Tutun. Tutun bak bırakacağım seni. Tutun bak bırakacağım seni. Ay. <laughs> Tutun bakayım buraya. Anne onları niye gösteriyorsun? Anne. Anne bunu gösterir misin şimdi? Oh. Oh. Ama bir tutunsana sen. Arkadaşlar bunu <laughs> gitti. Gel bakayım. Bunun sunabildikleri bu kadar arkadaşlar. Bu daha bir şey öğrenemedi. Bununla çalışamıyoruz. Şimdi üçüyle birlikte bir tane sunuşumuz var. Gel buraya. Gel buraya. En akıllı kim bakalım? Arkadaş anneciğim. Hadi. Bulun yolu. Bulun yolu. Hop. <laughs> Hop. <laughs> Hadi bakayım. Hepsi kaşıncağı tuttu. Anneciğim sen benim koluma bastırma yalnız kuşlar. Nereden çıkacağını şaşırıyor. Birinci.